Vanilya Kokulu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında somon tarifi paylaşacağım. Bizleri desteklemek için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifimize geçelim. Malzemelerimiz: üç adet orta boy patates, bir adet orta boy soğan. Sosumuz için malzemeler: bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç diş sarımsak ve yarım çay kaşığı karabiber. Dilerseniz önce sosumuzu yapmakla başlayalım. Önce baharatlarımızı katıyoruz. Nanemiz ve şimdi sıvı yağ. Sarımsakları çok fazla ezmiyoruz. Biraz parçacıklı olması daha güzel olur. Sarımsaklarımızı da sosumuza katıyoruz. Ve sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Patateslerimizi önce ortadan ikiye bölüyoruz. Daha sonra birer santim arayla kesiyoruz. Aynı işlemi soğanımız için de uyguluyoruz. Biz iki kişi olduğumuz için iki parça somon kullandım. Malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi patatesleri soslarımızla buluşturacağız. Daha sonra somon balıklarını. Bu aşamada soğanlarımızı kullanmıyoruz. Sosumuzdan biraz ayırıyoruz somonlarımız için.
Balığın kılçıklarının elimize batmaması için biraz yavaş hareket etmemizde fayda var. Şimdi hazırladığımız malzemeleri tepsimize dizelim. En alt kata patateslerimizi yerleştiriyoruz. Pişmeleri biraz daha uzun süre aldığı için. Ara katına soğanlarımızı yerleştirelim. En üst kata somonlarımızı alıyoruz. Çünkü yağı patateslere akıp lezzet versin diye. Kalan sosumuzu tekrar gezdiriyoruz. Şimdi hazırladığımız tepsiyi fırına verme zamanı geldi. iki yüz derece fırında otuz beş kırk dakika kadar pişmesi gerekiyor. Yemeğimizi fırından çıkardık. Şimdiden afiyet olsun.